Kızım kardeşine iyi bak. Ben bir markete süt ve makaron geliyorum, tamam mı?
Tamam anneciğim, ben kardeşime çok güzel bakarım.
İyi bak, tamam mı kardeşim?
Sen hiç merak etme.
Tamam.
Hadi bay bay anneciğim.
Çocuk falan düşmesin yataktan, tamam mı?
Tamam anne, tamam.
O çünkü hasta.
Tamam anneciğim.
Tamam hadi ben alıyorum.
Bana da şeker al.
Tamam.
Şimdi annem gitti. Evet, annem gitti. Zümra kayboldu. Zümra geldi. Sen hasta mısın kardeşim? Ya Zümra. Ya sen kalk, ben yatacağım oraya. Sen git, sen hasta değilsin. Nasıl da kalkıyor? Aa, anneme söylemeye gidiyor. Zümra, annem seni görmesin sokakta, buraya gel.
Kızım sen niye yaptın?
Anne.
Ben şimdi duydum.
Anneciğim, ama kardeşim yataktan kalktı gitti, ben bir şey yapmadım. Ya anne.
Sen hastasın diye çıkın.
Ama anne ben bir şey yapmadım ki, kardeşim kendi gitti.
Çıkarayım.
Kardeşim hadi gel yatağına yat. Ah seni yaramaz kardeşim. Senin yüzünden annemden laf duyacaktım. Annem daha gitmemiş. Annem gitsin, ben sana yapacaklarımı biliyorum. Aa, anne, anne Zümra düştü ve bayıldı. Zümra, Zümra bayıl, Zümra bayıl, bayıl. Anne kardeşim bayıldı. Zümra yat yere, bayıl.
Bayıldım ne yapayım?
Anneciğim gerçekten ben bir şey yapmadım anne. Kendi düştü, yatağa çıkamadı. Kendi düştü.
Yatağa çıkmadı mı? Tamam hadi sen yat bakalım.
Evet. Tamam anneciğim, sen hiç merak etme, ben kardeşime çok güzel bakıyorum. Sen hatta ona malzeme getir, ben ona çorbalar yaparım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Kardeşim benim. Aa kardeşim ne güzel bebeğim varmış. Bak benim de çok güzel bebeğim var. Gördün mü? Adı da Hello Kitty. Bak. Evet, senin Barbie'n de çok güzelmiş kardeşim. Ya annem hiç bana böyle şeyler almıyor.
Sana oyuncak aldım oyuncak marketinden.
Hep bana. Anne. Anneciğim şu yakındaki marketten mi aldın? Hızlıca koşa koşa geldin.
Evet.
Tamam anne. Sen onu bana ver, ben kardeşime veririm. Sen git bize yiyecektir. Anne bana da şeker alır mısın?
Tamam bir tane de pasta alıyorum geliyorum, tamam mı?
Çok anne. Anne çok şeker al, tamam mı bana? Bir sürü şeker al.
Hayır bir tane sadece de.
Ya ama ben çok şeker istiyorum dedim anne.
İkine de hayır dişliğin çürür.
Anne fırçalarım ya. Neden böyle yapıyorsun anne?
Tamam. Zümra'ya ve sana alıyorum, tamam mı?
Bir tane.
5 tane.
Tamam anne.
Anne.
Aa, tamam anne, ben kardeşime bakarım anneciğim, güle güle. Kardeşim bak, annem sana tavşan almış. Gördün mü? Hep sana alıyorlar. Bana hiçbir şey almıyorlar. Hep sana alıyorlar. İstemiyorum ben.
Bizi de aldım.
İstemiyorum. Hep sana alıyorlar. Hiç bana almıyorlar. Heh, annemin sesini duymuştum az önce ama annem değilmiş. Komşuymuş. Zümra. Sen ne yapıyorsun? Sen neden yatıyorsun, oyuncaklarla oynuyorsun? Sen hasta mı oldun? Anne, bunun bacağını ben kırmıştım. Gördün mü? Bacağını ben kırdım oyuncağın. Senin kafanı da kırarım. <laughs> Zümra ya. Canım arkadaş. Bak bunun kafasını sen mi kırdın Zümra? Aa, canım kardeşim benim. Güzel kardeşim benim. Güzel kardeşim benim. Sen çok güzelsin canım kardeşim. Şimdi annem gelecek. Bize şekerler getirecek. Oyuncaklar getirecek. Değil mi Zümra? Evet. Ne güzel. <laughs> Ama hayır, kalkma kalkma. Zümra sen hastasın, annem bana kızar. Zümra lütfen kalkma. Zümra nereye gidiyorsun? Hayır dışarı çıkma, annem kızar Zümra. Zümra annem çok kızacak. Ya <laughs> anne. Anne.
Yatağa gidiyorsun.
Anne kardeşim koşa koşa geldi. Bak gördün mü, annem sana dedi.
Hastasın.
Oh iyi oldu sana. Aa anne Zümra düştü, koş. Anne. Koş anneciğim. Anneciğim Zümra'ya bir şeyler oldu.
Yakalayacaktın neredeyse.
Tamam anne ya. Anne. Sen kardeşime bak, ben marketten bir şeyler alabilir miyim?
Hayır kızım. Sen hasta olursun.
Ama kardeşim hiç durmuyor, tamam.
Sen iyi bak.
Tamam geç kardeşim yatağına. Beni hiç dinlemiyorsun sen. Tamam sen yatağına yat şimdi. Buraya yatar mısın? Gel buraya yat çabuk. Hadi. Ya anne, annem gelecek şimdi ve bana kızacak. Baksana her tarafta ayakkabıları da buraya atmışsın. Çabuk yatağa gir. Zümra lütfen yatağa girer misin? Ya çok iğrençsin. Yatağa gir hadi. Ben yatağa bak, annem sana kızacak şimdi. Annem sana mama almayacak. Yatağa girer misin? Evet. Gir yatağa. Üstünü örtüyüm. Tamam mı kardeşim? Evet sen uyu. Sen uyu, saklan hatta. Seni saklayalım mı Zümra? Evet. Seni saklayalım. Annem geldiğinde Zümra yok diyelim, tamam mı? Hadi gel. Seni saklayalım. Gel gel in aşağıya. İn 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 in.
İn, in. Oraya gir Zümra. Oraya gir oraya. Gir oraya gir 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 gir. Buraya buraya. Buraya gir buraya. Gir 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 gir. Gir gir gir. Dur ben sana yardım edeyim. Gir. Gir gir. Çabuk ol. Annem gelmesin. Çabuk ol. Saklan oraya. Perdenin arkasına saklan. Koş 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 koş. Otur oraya. Çök çök çök. Ben şimdi annemi çağırıyorum. Anne kardeşim uyudu diyeceğim. Tamam mı? Sen de burada sessizce bekle, tamam mı Zümra? Evet. Hemen geliyorum. Anne! Anne! Anneciğim!
Ne oldu?
Anneciğim! Kardeşim kayboldu.
Hemen koşarak eve geliyorum.
Anne hadi evimize gel artık. 2 saattir markettesin. Ne yapıyorsun markette? Aa kardeşim ne yapıyorsun? Neden çıktın yerine? <laughs> Ya Zümra sen oraya girecektin.
Sen onu hırsız oraya koymuş olabilir.
Anne biz seni kandırdık. Biz sana şaka yapmıştık anne. Ama Zümra da hemen gösterdi kendi yerini. Ama Zümra neden gösteriyorsun kendi yerini? Anne ben kardeşimle oyun oynamak istiyordum. Hep böyle yapıyor kardeşim bana.
Ama kardeşin hasta biliyorsun.
Ama hep bana böyle yapıyor kardeşim. Ben orada oyun oynayacaktım onunla.
Kardeşin hasta.
Ama ben de hastayım. Sen hiç bana bakmıyorsun. Hep kardeşime bakıyorsun.
Bak ama
Baksana hasta çocuk öyle yapar mı? Hasta çocuk. Bak nasıl çıkmaya çalışıyor koltuğa. Bak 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 yaramaza bak. Ben de hastayım, bana ne?
Sen hasta değilsin. Seni bugün iyileştirdik. Sen hasta değilsin.
Anne ya. Ne aldın kardeşime? Bakayım o zaman, ben de istiyorum ona aldıklarını.
Sana da bir sürü.
Bak ona hep güzel güzel Barbie'ler alıyorsun. Bana kel bebekler alıyorsun.
Bak size okuma kitabı aldım, gördün mü?
Ben okuma kitabı istemiyorum. Ben kardeşim gibi yatmak istiyorum. O yorganı bana ver. O yorgan benim. Benim yorganım o dedim sana.
Ben sana bir tane de marketten volkan alıyorum geliyorum, tamam mı?
Anne bizim evimizde hiç yorgan yok mu da markete gidip alıp geliyorsun yorganı?
Yok.
Ama neden yok? Bize neden yorgan yok anne?
Çünkü bir tane organımız var. Siz onu paylaşamıyorsunuz. Siz yorgan böyle çekiştiriyorsunuz yavaş yavaş.
Anne ben de şu köşeye yatayım ya. Kardeşim hiçbir şey izin vermiyor. Bu hasta değil. Kalk sen buradan. Sen hasta değilsin.
Tamam o dursun. Ben sana marketten bir tane bir pembe bir tane bir pembe.
Hayır. Ben yorgan falan istemiyorum. Bir de baksana anne.
Kardeşime tavşan aldın. Barbie almasın. Bana da gittin kel bebek aldın. Ben kel bebek istemiyorum.
Baksana. Bak şimdi.
Bakacağım.
Bak bu saç bebeği aldım.
Bana mı aldın bunu gerçekten anneciğim?
Evet bakın.
Aa, canım annem. Gördün mü? Bak bana bebek almış annem. Bak ne güzel.
Artık
Ya ama bak anne, gördün mü? Onu da aldı elimden.
bak bak şapkası var. Şapkalı bir yastık.
Onu da istiyor.
Hayır. Hayır. Şunu elinde var. Ufaklık.
Ok.
Şunu al.
Ama hepsini sen istiyorsun Zümra.
O zaman sen bunu al. Sen de bunu al.
Bana ne, ben onu istiyorum, ben onu istiyorum, ben onu istiyorum, ben o bebeği istiyorum. Evet. <laughs> Kardeşim, hadi gel seninle oyun oynayalım. Tamam, al seni ben paylaş.
Bir tane de bu bebeği alır mısın? Dağıtmışsın ben.
Evet, annem de evi toplasın. Anne anne hepsini kardeşim aldı ama gerçekten hepsini kardeşim alıyor. Bana hiçbir şey vermiyor. Ben de yatacağım o zaman. Ben de burada uyuyacağım. Ya bak işte gördün mü anne ya? Ona hiçbir şey demiyorsun. Bak bebekler. Ya bak şimdi küstü git. Bak işte. Küstün mü?
Bak işte sen küçük gördün mü?
Ama ben neden ben hiç küsmüyorum da hep o küsüyor? Baksana ne yapıyor kol. Masanın üstüne çıkıyor. O masanın üstüne ben çıksam bana kızarsın. Ama Zümra çıktığı için Zümra'ya kızmıyorsun.
Bak sen çıkarsın oraya, sonra da masa kızılır. Sen çok büyüksün.
Ama o da...
Bakın ben sana bir şey alacağım. Ben sana o marketten pembe bir battaniye alacağım da geleceğim.
Bak gördün mü, evi de terk edip gidiyor. Ben evdeyim. Ben hiçbir yeri terk etmiyorum, hiçbir yere gitmiyorum. Bana kel bebekler alıyorsun. Zümra'ya güzel güzel bebekler alıyorsun.
Dur ben sana bir tane...
Bak buraya attı gitti bebeklerini.
Baba.
Bana mı aldın canım kardeşim?
Bakın ben
Ben de seni çok seviyorum. Anne tamam, kardeşimle barıştık. Gel hadi anneciğim, hep beraber çay içelim. Çay malzemeleri almış annem bana. Anneciğim çok teşekkür ederim.
Evet kardeşim.
Seni çok seviyorum.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.